Kuzey Yarımküre'nin en tenha ve en vahşi yüreğinde doğanın ve yaşamın sonsuz döngüsü hiç durmaksızın devam eder. Donmuş topraklar, taşlı vadiler ve çetin ormanlar. Bu acımasız topraklar sadece en uyumlu ve en güçlülerinin hayatta kaldığı bir arena. Kuzeyin en mistik varlıklarından biri olan bozkurt, bu katı yasalara rağmen zorlu yaşam mücadelesini sürdürenler arasında. Şimdi gözlerinizin önündeki bu aile, bozkurtların hayranlık uyandıran ve çoğu zaman yanlış anlaşılan sosyal yapılarını sergiliyor. Liderleri genellikle en güçlü, en tecrübeli erkek ve dişi olan alfa çifti, sürüyü kusursuz bir uyum ve anlayışla yönlendirir. Ancak bu karmaşık toplumda her bir bireyin gençten yaşlıya, avlanmaktan yavruları eğitmeye, hatta sürü içindeki ilişkileri düzenlemeye kadar kendi rolü vardır. Bozkurtlar hayatta kalmak için etkileyici avlanma stratejilerine sahiptir. Bir geyik ya da yaban domuzunu hedef aldıklarında sürünün en genç ve hızlı bireyleri avı yorana kadar önüne geçer. Bu sırada daha deneyimli ve güçlü olanlar stratejik bir pozisyon alır ve avı etkisiz hale getirir. Öylesine karmaşık ve etkili bir taktiktir ki bu sadece bireyler arasında yüksek düzeyde bir koordinasyon ve anlayış gerektirir. Bozkurtlar kendi aralarında çeşitli yöntemlerle iletişim kurarlar. Ulumalar, hırlamalar, beden dili ve yüz ifadeleri sadece yüzeysel gözlemlerle fark edilemeyecek kadar karmaşık mesajlar taşır. İster tehlike anında, isterse av peşindeyken bu iletişim biçimleri sayesinde sürü üyeleri birbirlerini anlar ve koordine olur.
Bozkurtlar, besin zincirinin en üstünde yer aldıkları için ekosistemde kilit bir role sahiptir. Otçulları avlayarak bu türlerin sayısını kontrol ederler. Bu da bitki örtüsünün sağlıklı bir şekilde büyümesine olanak sağlar. Bitki örtüsü sağlıklı büyüdüğünde toprak erozyonu azalır ve su kaynakları korunur. Bozkurt yuvaları aile dinamiğinin bir yansımasıdır. Genellikle mağaralar, kalın çalılıklar ya da kayalık alanlar gibi korunaklı yerlerde bulunur. Yuva içerisinde alfa çiftinin belirgin bir üstünlüğü olsa da tüm sürü üyeleri yuvanın korunması ve yavruların bakımında görev alır. Yavruların bakımı sürü üyeleri için öncelikli bir görevdir. Yavrular ilk doğduğunda son derece savunmasızdır ve bu dönemde sadece anneleri değil, tüm sürü onları koruma altına alır. Yavruların yemek ihtiyaçları yetişkinler tarafından karşılanır ve ilk avlanma deneyimlerinde yetişkinler yavrulara eşlik eder. İnsan aktivitesi bozkurtların yaşamını olumsuz etkileyebilir. Tarım, madencilik, yol yapımı gibi faaliyetler doğal yaşam alanlarını tehdit eder. Ancak koruma projeleri ve doğru yönetim stratejileriyle bu etki minimize edilebilir. Bozkurtlar, mitoloji, efsane ve modern hikayelerde çokça yer bulur. Onlar kimi zaman vahşi ve acımasız, kimi zaman ise asil ve koruyucu olarak betimlenir. Ancak bu çeşitli tasvirler genellikle bozkurtların gerçekte ne kadar karmaşık olduğunu yansıtmaz. Bozkurtların geleceği birçok dış etkene bağlı. İklim değişikliği, yasadışı avlanma ve yaşam alanı kaybı bu muhteşem varlıkların karşı karşıya olduğu tehditler arasında. Ancak koruma çabaları, özellikle de doğal yaşam alanlarının korunması ve avlanmanın düzenlenmesi bu tehditleri hafifletebilir. Dünyanın dört bir yanında bilim insanları, doğa koruma uzmanları ve gönüllüler, bozkurtların ve diğer vahşi yaşamın korunması için çalışmaktadır. Teknoloji ve bilimin sunduğu araçlar, bozkurtların nüfusunu, hareketlerini ve sağlığını daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Ancak en etkili koruma stratejisi, toplumun bu konuda bilinçlenmesi ve katkıda bulunmasıdır.
Ben Buğrahan Küçükfarsak. Bu belgeselde bozkurtların sıra dışı yaşamlarını incelemeye çalıştık. İnsanoğlu olarak biz bu harika yaratıkların türünü ve yaşam alanlarını tehdit ediyoruz. Doğa sadece bizim değil, orada yaşayan tüm canlıların da evi. Bozkurtlar gibi vahşi yaşamın varlığı, doğanın karmaşıklığına, güzelliklerine ve ne kadar kırılgan olduğuna bir pencere açıyor. Her birimiz yaşam alanlarını korumak, yasa dışı avlanmaya karşı çıkmak ve ekosistemdeki dengeyi anlamak için bir şeyler yapabiliriz. Bisiklete bindiğimizde pedala basarken yeni bir hikaye oluşturduğumuz gibi doğa ve vahşi yaşam içinde yeni bir hikaye oluşturabiliriz. Unutmayın, her birimizin attığı küçük adımlar büyük değişikliklere yol açabilir. İşte bu aslında ne kadar büyük ve güçlü olduğumuzu anlamamızı sağlar. Tıpkı bozkurtların vahşi doğada gösterdiği gibi.